Çocuk var ya, gördüğü yerde sıkıyor amına.
Başka?
At C'ni.
Sola backside'ti kanka.
Tut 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 tut.
Jet de orada, Jet de orada. Backside'da.
Son otuz saniye.
Ay ananı avradını sikeyim senin okunum ben.
<laughs>
Yakın sol var gibi ha.
Aynen.
Spike bende. Bir düşman kaldı.
Oldu.
Tek tabanca.
Ananı sikeyim.
Amına kodumun çocukları.
Gaza
Rush geliyor herhalde.
Yakın yakın adamlar. Oğlum adam dash mi attı buraya?
Hadi bakayım.
Ben ben.
Evet, evet.
Ha. Attım oku.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Ölebilirsiniz abi. Şeyim var.
Kanka heal var mı ya?
Var.
Spike'ı kurmamız Yukarı yüz kırk üç.
Öldü.
yüz kırk üç.
Dolduruyorum.
Arkaya baksın biri.
Bakmaya çalışıyorum. Heaven'dan vurur ama arkada ar arka Heaven'dan vurur.
yüz kırk üç sola heaven.
Arka Heaven'da gösterme.
Bana bakıyorum.
Göstermiyorum ben.
Ben şuraya bakıyorum.
Ananı sikeyim, o ne ya? Heaven altı.
Bu ne ya? Bu adam ne böyle?
Şurada şurada oğlum.
Arka.
Burada burada burada.
Arka arka. Dikkati dağıldı adam.
Şey yapacağım. Robot ateş edince çıkıp vuracağım.
Tamam. Sana
Burada bekle bakalım Kanks. Bloklamasana beni, operatör var. Geçti yukarı geçti.
Aynen ben de.
Tamam göbeğe oynuyor.
Öldü.
Öldüm.
Kanka smokladım.
Onur mid'e baksana Onur.
Tamam tamam bitti.
Bir daha.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Vuramadım. Vurdum.
Gel oğlum.
Klon öldü.
Helal lan.
Sağdan geldi. Şu geldi geldi. Rıdvan oraya geldi.
Heh.
Kanka vuramadım herife.
Tamam geri dönemez.
Olur baba.
Birisi şeye girdi.
Hiçbir şey olmaz.
Şu odaya girdi.
Dronluyorum. Beni koru.
Odaya girdi.
S C elli vurdum, zırhı yok.
Koru beni. Dronladım. Base'de base'de kendi base'imde. Oklayacağım.
Açıldı açıldı.
Önüme geçme kanka. Karbon yemeyelim.
Başlıyorum buradan.
Dönüyor olabilir. Dönüyor olabilir.
Kendi base, base taraflarındalar ya.
Geçmedi çok.
Çanta yolda.
Burada.
Hala oradalar ha.
Hepsi orada, hepsi orada.
Oradalar.
Hı hı.
Arkadalar hala.
Bekliyorlar ya, bekliyorlar.
Pus buraya Burak.
Gelmiş gelmiş.
Bir düşman kaldı.
O base'de ya. O odada onların içinde.
Burada burada.
Git vur, git vur, git vur.
Son otuz saniye.
Helal.
Helal oğlum.
Helal oğlum. Çok güzel geçtik. De çünkü.
Frenzy oyna bence.
Değil mi? İlk el uçmayayım ya.
Geldim geldim.
Ben de sıkıntı çıkarım sana. Gel A gel A gel.
Amına koyayım sönmedi ki, Allah kahretmesin ya.
Oklayacağım direkt şey tarafına.
Buradalar. Burada sesten bir şey olmaz.
Heaven tarafını okluyorum.
Yukarı dikkat.
Yukarı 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 yukarıda.
Yukarıda var bir tane.
Düşman yerde.
Linkli öldü. Heal var mı?
Tarek gitti.
Neden?
Attım ar arkaya bak, arkaya bak.
Arkaya bakacağım, arkaya alacağım.
Bomba dostum yolda.
Evan var, bayağı yedi.
Ananın amı Viper. Ananın amı. Arkadan geliyor.
Nerede?
Viper arkadan geliyor.
O adam bayağı yedim.
Geliyor. Arkayı tut.
Viper arka geliyor.
Bariyer.
Çok tehlikeli orospu çocuğu.
Heaven'a
Çanta yolda.
Var
çıkmış olabilir arkadan.
Bak, arkaya dikkat edin.
Evan var, Evan var.
Oha.
Kanka o çocuk hile amına koyayım ya.
Arka arka arka.
Hile hile diyorum, o Viper hile kanka.
Arka.
Arka arka arka.
Arkada arkada.
Herkesin yerini biliyor kanka o çocuk hile. Dedim ya başta.
Bak tek atıyor kanka adam kafaya.
Kanka zaten hile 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 oğlum adam gösterme.
Bak.
Hile kanka adam hile.
Evet bana da böyle vurdu. Net var bir şey ya.
Göstermeyin ya, göstermeyin kanka.
Kanka hile zaten biliyor.
Herkese bir tane atıyor.
Low H P.
Hala buradayım.
Adam hile görüyor musun pikleyişi falan?
O çocuk bize gelince mi oyunu böyle oynuyor? Ben anlayamıyorum.
Yok yok hile hile kanka belli etmemeye çalışıyor ama o adam yüzde yüz hile
Anlamadım.
Bu işler bizden sorulur.
kanka. Onun başka bir açıklaması yok.
Herkes akıllı olsun.
Reportu koyalım baksınlar oğlum.
Kanka şuradan, şuradan bak bana böyle yaptı tak tak tak.
Bana da bana da.
Kanka o belli belli.
Hadi report orada tamam.
Reportu koyun ona. O, o a, sadece wallhack ama sadece wallhack. Aim yok o adamda. Sadece wall.
Nereden gidiyoruz?
A'dan girelim mi? Benim a, vandalım var.
Dur bakayım Viper, Viper E'sini attı mı Viper?
Ölünce alırsınız. Yok. Şimdi at.
Birlikte.
Attı amına koyayım.
Tamam.
Kanka.
Oraya
Tamam
Viper B'den
giremeyiz.
duydum.
Mid'den
attı değil mi?
Tamam.
oynayalım bence.
Geliyorum baba, bekle.
Kanka ölür, ölürsem ölürsem vandalımı alın tamam mı?
Açılıyor lan. Yo.
Boru dikkat. Boruya robotu attım.
Çıktı. Oğlum çok yedi lan.
Gel.
Sova var ya bir, bir H P amına.
Dolduruyorum.
Ananı sikeyim. iki,
Ha ikisi de orada.
Dolduruyorum.
iki mid var. iki mid.
Gel, baba geliyorum,
Bloklamayın.
Şurada var.
Orada.
geliyorum bir saniye.
Önden ben gideyim, önden ben gideyim.
Birden fazla düşman.
Ne?
Ne diyorsun sen ya?
Ne?
Allah'ım yarabbim ya.
Biri gitti.
Silahım mı?
Sova'nın canı bir.
Tam kafadan.
Helal.
Düşmanı gördüm.
Aa o da orada C T'de.
Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
Nice. O, o A'da şeyde B'de B'de pardon B'de B'de B'de.
Bomba. Bomba nerede oğlum?
Bomba aşağı düşmüş.
Gel A'ya gidelim B'deki.
Sol altta kanka.
Aa karşıya değiştirdim.
Kanka yapma dur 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 bekle bekle beni bekle beni bekle.
Çanta yolda.
Nerede? Burada mı?
Orada.
Karşıya
Ayakta kalan son oyun.
Oğlum bu nasıl bir H S atmak ya?
Amına koyayım.
Vandalım var altı.
Oy.
Altında vandalım var arkanda arkanda.
Vandala.
Arkanda yukarıda lan yukarı.
Altımda mı arkamda mı amına koyayım ya?
Heh.
Göstermeyin kanka adamı. Site'da durmanıza gerek yok amına koyayım.
Benim bombam var, ben çözdürmem.
Benim ultim var çünkü.
Benim de bombam var.
Bombayı kurduk mu tamamız.
O adam hile değilse ben orospu çocuğuyum bu arada. Çok
Gel gel.
Öldü.
eminim yani ben orospu çocuğuyum o adam hile değilse.
Sayım başladı.
Ultim var bu arada arkadaşlar. Ölürseniz kaldıracağım. Arkaya bakıyorum şimdilik.
Bak bombayı kurup çıkalım. Bombayı kurup çıkalım. Hemen var.
Koru beni, koru beni.
Kur bombayı.
Bomba dostum yolda.
Kanka ok atıyor. Yavaş vur.
Kanka öldün amına koyayım.
Spike kuruldu.
Ölmedim ölmedim. Kenara kurdum biraz.
Tamam. Güzel.
Tamam ben a, arkaya bir kişi alıkoydu. Arkaya bakıyorum, arkaya bakıyorum.
seksen vurdum Heaven'da, seksen vurdum.
Tamam sakin. Arkaya bakan var mıydı bizde?
Var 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 var.
Var. Tamam tamam.
Bakmıyor orayı. Taret ateş edecek adam çözersin.
Çekilin yolumdan.
O adam da arkaya gelmez.
Sarmal bomba çıktı.
Bombayı işaretle.
Dünyama hoş geldiniz.
İşaretledim.
Değil tamam. Dolduruyorum.
Helal oğlum. Operatör bakıyor operatör.
Lan adam burada amına.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son.
Yakın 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 yakın.
Helal.
Helal oğlum.
E denedin.
Oy.
Operatörün bir yerden pik alması lazım. B'den
Nereden alayım?
Ona o-
kanka o adam zehir atıyor. Bak B'den zehir atıyor, tamam mı? Oradan
Bir şeyler
kanka oradan pik alamaz.
kanka.
İmkansız.
patlatmam lazım.
İmkansız oradan pik alması. Tam araya atıyor zehri.
Tamam, so mid'den alabilir. Sola bakıyor mid'den ya.
Mid'den alsın, mid'den alsın kanka alırsa.
Buraya geliyor.
Yakın yakın iki iki var, iki iki.
Bomba dostum yolda.
Soldan koruyun beni.
Robot aldım.
Yerde kal.
Öldü.
iki var burada bak. B'de iki var.
Bakmıyor. Bakmıyor kanka buradan. Gel.
Tamam, operatör pik almış.
B'de iki vardı. Oğlum A dönelim.
Oğlum zaten ilk first blood almışız.
A dönelim. A dönelim.
Bekle sakin.
Geldi geldi geldi.
Nerede?
Şey üstte üstte.
Bakıyorum.
Orada.
Öldü bu. B öldü.
Gel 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 B'ye gidelim, B'ye gidelim. O adam öldüyse tamamdır.
Bir tane daha var, bir tane var. Bir tane var oğlum.
Tamam tamam.
Gel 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 koruyorum seni Onur gel.
Adam.
Operatör öldü, operatör öldü.
Helal helal oğlum.
Sova A'da, Sova A'da.
Heal yok değil mi?
Operatör değilmiş la.
Sova A'da, Sova A'da.
Hil var, hil var, hil var. Nasıl yok? A var işte.
Duvar atsana şuraya, duvar atsana kurayım.
City'ye bakacağım operatörle.
Duvar çanta yolda. Çanta yolda.
Ya orospunun çocuğu ya.
Bir düşman kaldı.
Ar Aa, nerede orada orada zaten.
O adam A'da.
Orada.
Şeyde markette markette şeyde
Abi.
Kanka.
kitchen'da sanırım.
Aynen kitchen ya.
İçine bakıyorum.
Spike yerinde.
seksen vurdum. Ya
Gösterme gösterme, bekle.
Hiç gerek yok kanka.
neye bakacağım diye öldüm.
Gelsin.
Burada.
Oy! Biraz soluklanalım kızlar.
Öldü yarram.
Bum.
Operatör bizde değil mi?
A'dan pik alayım mı yukarıdan?
Kanka A'dan al, B'den sakın alma. Bu perdeyi öyle bir atıyor ki bölüyor yani direkt.
Evet evet.
Dikkat edin.
Ben bir gideyim A'ya görüş ok atayım.
Ben de A'dan pik alacağım.
Bomba açılabilir bombayla.
Bu ne lan? Yakın oynayacak, yakın yakın.
Heal var mı? Heal var mı?
Evet. Yukarıda olabilir.
İyileştiriyor.
Beklesene drone'layacağım. Beni koru. Koru beni. Şura boş. Ananı sikeyim, buraya çıkmıyor mu bu?
Yukarı yok. Tam içerisi yok. Ananı s-
Şurada var bir tane. Yakın sol vardı. Ha bir tane de burada var.
Nerede? Dur dur dur.
Alalım ben onu.
Nerede o? Kesin bak.
Ananı sikeyim time. Yediğim timing'e bak.
Demiyor.
Spike taşıyıcısı düştü.
seksen vurdum.
Çanta yolda.
Orospu çocuğu. Sal artık.
Ya geri zekalı.
Öldü mü?
Yukarı çıktı. Şeyin içinde.
Gördüm. Atladı atladı.
Bir tane daha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı.
Şuradan pikliyor kanka şuradan.
Bu çocuk var ya, gördüğü yerde sıkıyor amına koyayım.
Başka?
Aha.
At C'ni.
Sola backside'ti kanka.
Tut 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 tut.
Jet de orada, Jet de orada. Backside'da.
Son otuz saniye.
Ay ananı avradını sikeyim senin okunum ben.
<laughs>
Yakın sol var gibi ha.
Aynen.
Spike bende. Bir düşman kaldı.
Oldu.
Tek tabanca.
Ay.
Ananı sikeyim.
Amına kodumun çocukları.
Acayip gaza geldim.
Al ananızın amına girsin.
Nice.
<laughs> Kendini öldürecek.
Atın lan. At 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 kaza geldim at sado.
Al lan al.
<laughs> Allah Allah, bana da atlar.
Param var çekerim Burak.
Var mı bana alan?
Ha?
Sağ ol.
Zırh çekmeyi unutmayın.
Tam çek. Duvar mı var abi?
Yok yok. Ekonomi ekonomi var.
Kanka Zipani satsana. Satsana, Dodo'da para var.
Var duvarım var.
Dodo sana alsın sat.
Şş,
Tam zırh çek.
Duvarım var, duvarım var.
Benim benim görüş okumla drone'umla oynasanıza kanka. A'ya rahat girersiniz amına koyayım.
Biz çalalım, onlar oynasın.
Ben uça uça girerim şu an aya. Dur üstten ben bu uçayım. Beni bir koruyunsanıza. Ekolar zaten.
Bir tane vurursam ultim geliyor benim de.
Bir tane vuralım ben
Benim ultim hala var
Çekilin
uçayım.
arkadaşlar.
yolumdan.
Önde devam edin, benim ultim var bak.
Rush geliyor
Yakın
O ne oğlum?
herhalde.
yakın adamlar. Oğlum adam dash mi attı buraya?
Hadi bakayım.
Ben de işledim ben.
Evet evet.
Ha. Attım oku.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Ölebilirsiniz abi. Şeyim var.
Kanka heal var mı ya? Anasını sikeyim düşün.
Var.
Spike'ı kurmamız lazım.
Seni Patırdattım.
Öldü.
Yukarı yüz kırk üç. yüz kırk üç sova.
Dolduruyorum. Spike yerinde.
Arkaya baksın biri.
Bariyer kuruldu.
Bakmaya çalışıyorum.
Hat-trick.
yüz kırk üç sova heaven.
Heaven'dan vurur ama arkada arka, arka Heaven'dan vurur.
yüz kırk üç sova heaven.
Arka Heaven'a gösterme.
E bana bakıyorum.
Göstermiyorum ben.
Ben şuraya bakıyorum.
Bakmıyorum.
Ananı sikeyim, o ne ya?
Aş.
Heaven altı.
O ne ya? Bu adam ne böyle?
Şurada şurada. Oğlum burada burada burada.
Arka. Arka arka.
Ka.
Büyük
Aa B'yi
Biri pikleyin.
ihtimalle.
fakeleyelim o zaman. B'yi fakeleyelim, A'ya kuralım.
A'ya birisi baksın.
Tamam ben şuraya zıplayacağım direkt.
A'ya birisi baksın.
Bir bak kanka. Sen bak
Sen
Buraya
kanka.
Gel gel gel.
bakıyorum. Çanta yolda.
Ultim var kanka. Ultim var. Rahat ol.
Drone'ladım.
yaktı burayı.
Ne oldu
Zehir attı.
Yukarı boş. Bura boş. Aa, side'da adam.
Orada en az iki var ya. Viper Sage burada, dönelim mi?
Tamam bekle bekle, şu orba alayım.
Gel gel al şunu.
Dön buradan kanka. Okluyorum okluyorum direkt.
Dolduruyorum.
Dön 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 dön.
Delikte.
Dönme lan. Dikkat edin bir de A'ya falan.
Operatör var burada. Burada operatör var.
Gel gel. Ulti atacağım, ulti atacağım.
Base'de operatör var.
Çanta yolda. Geri sayım başladı. Bakın şimdi. Gözcü yerleştirildi. Dikkat dikkat. Bariyer.
Ananı sikeyim. Gelecek mi cidden?
Öldü öldü adam.
Düşman görüldü.
Kanka benim ultim var da bir
Bir canı var o adamın ya.
Sarmal bomba
arkaya birinizin bakması lazım.
Öldüm öldüm. Sage'e, Raze'e yüz altı vurdum.
Legolas.
yüz altı. Raze low H P.
Yukarıda var, yukarıda var.
Gösterme kanka, ultim var.
Heaven A P.
Gitti taret.
Ya Legolas ya, Legolas ya.
Beni koru sadece, beni beni.
Oraya alarm botlarım falan var ha.
Şurası.
Birini sallayabilirsin belki.
Sarmal bomba yolda.
Bana avcı derler.
Sarmal bomba çıktı.
Bana bak abi. Helal oğlum sana.
Vurdu Raze, Raze low H P, Raze low H P.
Şimdi.
Bir düşman kaldı.
Helal lan size. Helal lan size. Bu kadar. Amına kodumun çocuklarını. Sikin oğlum. Ben şu yukarıya zıplayacağım.
Kanka, giremiyoruz. Vallahi midden.
Kanka ben şu yukarıya zıplayacağım. Bir deneyelim. Vururum bir de.
Tamam tamam oradan o iyi olur bak. Bekle, sana ok atıyorum kanka.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Attım okunu. Bekle, şuraya oynuyorum kanka, şuraya. Şurada var. Kitchen'da var bir tane.
Kitchen yedi, low low, kitchen low.
Dolduruyorum.
Kitchen'da var. Sage.
Arkayı kapattım arkayı.
Ne yapıyorsunuz?
Buradan Ben verdim.
Heal var mı? Tamam.
Ölürseniz kaldırın biriniz de.
Okum gelecek, okum gelecek, bir yere oynayalım. Sage Kitchen'da bak.
Dolduruyorum.
Kaçış yok.
Bir yerden vurdu beni ama nereden vurduğunu görmedim.
Arka arka arka.
Oğlum adam kanka headshot'lı.
Hala.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Çok oku.
Arka öldü, arka öldü.
Kim var?
Jet'i midde öldürdüm, midde öldürdüm. Middeydi Jet.
Vay be, çok acayip.
Tamam.
on saniye kaldı.
Altta ananı s**eyim. Kanka bir yere oynayın. Ne yapıyorsunuz orada?
Dön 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 dön.
Yerleştiriliyor.
Kanka süreniz bitiyor. Dön ayağa ya da B'ye.
Dön ha.
Son otuz saniye.
Seri oynayalım mı?
Sen olmayan varsa atarım.
Taretini çek kanka, taretini çek çabuk.
Botu geri çekiyorum.
Bombanı attın, alarm botlarını atmayı unutma.
Bu da orada kaldı, bu da. Ananı
Tamam, Jet'in zırhı yok, Jet'in zırhı yok.
Bakıyor peşine.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alnını kırk vurdum be.
Son on saniye.
Yok kanka.
Bir düşman kaldı.
Ananı.
Arka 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 adam.
Arkadan, arkadan geliyor.
Tamam.
Heaven oynayabilirsin de geldi herhalde orası. Helal oğlum sana. Helal lan.
Saldıranlar kazandı.
Helal lan.
Çalıştım.
Kanka ben yemek yemeye gidiyorum, geliyorum hemen.
Okey.
Kemiğin çocuğu ne?
<laughs>